Diğer dillerde olduğu gibi Arapçada da çoğul ifadesi, yani bu teksir, sayıca çokluktan çokluk o var. Yanı sıra azamet, şan, büyüklük içinde kullanılıyor. Mesela diyelim ki Cumhurbaşkanıyla konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki efendim siz yaptınız, siz getirdiniz, siz, siz, siz. O onu yani bir ekip yüzlerce aynı kişiden olduğunu şey yapmak için söylemiyorsunuz aslında. Karşınızdaki tek kişidir. Allah Azze ve Celle İnneni enallahu la ilahe illa ana. Kur'an'da başından sonuna kadar kendisinden gayrı bir ilah olmadığı gerçeğini hep söyler. Dolayısıyla bu kadar çok tekliğine vurgu yaptığı bir kitapta yani insan ürünü bile olsa böyle bir hataya düşmez. Yani biz yapıyoruz diye. Açıktır ki bunu azametinden ötürü yapıyor, şanından, büyüklüğünden ötürü bunu ifade ediyor. Zaten indiği, yani Araplara indiği lisan ile de böyle bir sıkıntıları olmadı yani. Aa, Allah biz dedi, aa, demek ki Cenab-ı Hak gibi onlarcası var bak onlar adına konu. Böyle bir şey hiç denmedi yani, müşriklerin bile aklına gelmedi böyle bir şey. O yegane tek bir ilahtır. <laughs>